Merhabalar Pendikli TV izleyicileri. Bugün Lux Wash Oto Yıkama'dayız. Yanımızda firmanın Türkiye koordinatörü Mahabat Hanım var. Merhabalar Mahabat Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Firmanızı ve sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Mahabat, Lux Wash Türkiye'nin ülke koordinatörlüğünü üstlenmiş bulunmaktayım. Şirketimiz Lux Wash, Ukrayna merkezli Avrupa standartlarında self-servis oto yıkama hizmeti veren bir işletmedir. Yurt dışında Beyaz Rusya, Ukrayna, Polonya dahil birkaç ülkede yaklaşık 400 tane self-servis oto yıkama hizmeti veren bir kuruluştur. 16 yıldan fazladır bu şirket ana faaliyeti oto yıkama olmak üzere hizmet vermektedir. 2022 Mart ayı itibarıyla İstanbul'da Pendik ilçesinde ilk oto yıkama merkezimizi açmış bulunmaktayız. Konum hakkında bilgi vermek gerekirse Pendik'ten Tuzla istikametine giderken E5 yan yolda Divan Asya Otel'in tam karşısında bulunmaktayız.
Lux Wash Oto Yıkama'yı diğer oto yıkamalardan ayıran en önemli özellik nedir?
Öncelikle Avrupa standartlarında en üst kalite oto yıkama hizmeti sunan bir merkez olmamızdır. Arabaların yıkanmasında kullandığımız kimyasallar da çok özel formülle üretilmiş, arabalara hiçbir şekilde zarar vermeyecek bir kimyasallar kullanmaktayız.
Pembe köpük teknolojisi nedir? Pembe köpük ne gibi faydalar sağlıyor?
Pembe köpük araca hiçbir şekilde zarar vermeden derinlemesine temizlik yaparak arabanın boyasını, cilasını koruyucu özelliği olan bir kimyasaldır. İtalya'da üretilmiş sentetik bir bileşenin aktif köpük temelinde ortaya çıkan bir kimyasaldır. Öncelikle müşterilerimiz yıkama merkezimize geldikleri zaman buradaki görevli arkadaşlarımız karşılamaktadır. Ve bizde abone kartı uygulaması bulunmaktadır. Abone kartımızı biz ücretsiz olarak vermekteyiz müşterilerimize. Abone kartına müşterilerimiz istediği tutarda para yüklemesi yaparak oto yıkama merkezimizdeki hizmetlerden faydalanabilmektedir. Aktif köpük, pembe köpük, osmosisli su ve bal mumu, hızlı cila dediğimiz bal mumu programlarımız bulunmaktadır. Müşteriler tercihlerine göre istedikleri programı kullanabilir. Sırasıyla anlatmak gerekirse öncelikle pembe köpüğü arabaya uygulayarak komple arabayı kaplıyoruz.
Yaklaşık 2 dakika kadar bir süre beklememiz gerekmektedir. O süreçte pembe köpük arabadaki kirlerle etkileşime geçerek derinlemesine temizlik yapmaktadır. Akabinde basınçlı suyla yıkama yaparak müşterinin tercihine göre hızlı cila kullanarak aracın parlaklığını arttırabilir ve boya ömrünü uzatabilir. Osmosis sunun özelliği de şudur: kireçten ve ağır metallerden arındırılmış, filtrelenmiş, yumuşatılmış sudur. Bu suyla durulama yaptıktan sonra araçta herhangi bir su izi ve lekesi kalmamaktadır. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki biz çevreye duyarlı bir firmayız. Bunun canlı bir örneği olarak da atık su ayrıştırma sistemimizi örnek olarak gösterebiliriz. Bizim burada gördüğünüz peronların her peronun altında ayrı bir ayrıştırma sistemimiz bulunmaktadır. Özellikle oto yıkama sektöründe atık su ayrıştırma konusunda henüz Türkiye'de olmayan bir uygulamayı ilk olarak uygulayan firma olduğumuzu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Global bir firma olduğunuzu biliyoruz. Türkiye ayağını büyütmeyi ve yeni iş ortakları ile anlaşmalar yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki şirketimiz yaklaşık 16 yıldır bu sektörde hizmet vermekte olan kurumsallaşmış profesyonel bir şirkettir. Türk pazarında biz oto yıkama zinciri kurmak adına yoğun çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Tabii ki bu doğrultuda bu işle bu sektörde faaliyette bulunmak isteyen tüm iş ortaklıklarını açığız.
Size ulaşmak isteyenler sizinle nasıl iletişim kurabilir?
Bize ulaşmak isteyen tüm müşterilerimizi bize sosyal medya üzerinden, Instagram, Facebook hesaplarımız üzerinden bize her zaman ulaşabilirler. Biz ayrıca herhangi bir duyuru, haber, kampanya olduğu zaman da sosyal medya üzerinden tüm müşterilerimize bilgi paylaşımı yapmaktayız. Bizim hedefimiz her 1 milyon nüfusu olan bölgeye en az 15-20 tane tesis kurmayı planlamaktayız. Ayrıca Türkiye genelinde bizimle işbirliği yapmak isteyen firmalara ve kişilere açığız.
Son olarak Pendikli TV izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Pendikli TV izleyicilerine öncelikle ilk tesisimizi Pendik'te açmış olmak bizim için de ayrıca bir mutluluk vericidir ve her zaman onlara hizmet vermek için 7/24 açığız. Her zaman bekleriz.
Mahabat Hanım, bizleri de davet ettiğiniz ve ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Mikrofonunuzu bize uzatarak kendimizi Türkiye halkına ifade etme şansı verdiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.